Swara. Swara. Swara, üzgünüm. Lütfen beni affet. Lakşya'nın bunu yapabileceğini düşünmezdim. Hepsi benim yüzümden. Seni gece çıkmaya zorlamamalıydım. Hepsi benim yüzümden oldu. Seni zorlamamalıydım. Swara, ben Lakşya'nın beni sevmediğini düşündüm. Beni asla sevemezdi ama seni seviyor. O zaman bunu nasıl yapabildi? Bu yaptığına inanamıyorum.
Ragini lütfen. Lütfen kendini suçlama artık. Bu senin hatan değil. Sen bunları benim mutlu olmam için yaptın.
Swara, Lakşya'nın böyle kötü bir şey yapabileceğini düşünebilir miydin hiç?
Beni sevdiğini söylediğinde duygularım ve hayatım değişmeyecek. Sadece tamamlanacak benimle olduğun zaman.
Swaragini yalan söylüyorlar. Ben bir şey yapmadım.
Ragini, artık düşünme, uyu. Bilmiyorum. Kime inanmam gerektiğini artık bilmiyorum. Kafamın içi karma karışık.
Swara, ben de bunu neden yaptığını bilmiyorum. Ama şu anda Ragini'yi kurtarmamız gerekiyor. Lütfen beni sevdiğini söyle. Babama verdiğim sözü unutarak sana yüreğimdekileri söylemek istiyorum. Sadece senin yanında olmak istiyorum. Sadece senin yüzünü görmek istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Benim olmanı istiyorum.
Efendim, bu adam bizi aradı ve bu iş için 50.000 rupi vereceğini söyledi.
Swara seni kabul etti. Sana sarıldı. Şimdi bir öpücük zamanı.
Swara, bu adamlar yalan söylüyor, yemin ederim. Lütfen inan bana.
Neden her şey birbirine karıştı anlamıyorum. Kime inanmalıyım? Gördüklerime mi yoksa Lakşya'ya mı? Sen ne yaptın Lakşya?